Her türlü haberin adresi Top üç yüz elli yedi T V kanalına abone olmayı unutmayın. Ukrayna Devlet Başkanı son dakika bir açıklamada bulundu. Açıklamalarında şu ifadeleri kullandı. Zelenski konuşmasında, askerlik deneyimi olan herkes ordumuza katılabilir. Eski ordu üyeleri ve görevlileri de orduya çağırıyorum. Hepimiz geleceğimizi belirleyeceğiz. Lütfen gelip ordumuza katılın. Gerekirse kan dökülecek. Birbirimiz için çalışalım. Şu an hepimiz harika bir ülkenin vatandaşıyız. Ülkenizi savunun. Aynı zamanda bu zorlu koşullar altında her şirketin, her işletmecinin de geleceğimizi belirleme durumu söz konusu olacak. Lütfen toplumumuz için çalışın. Ukrayna bankaları ve diğer bankalar gerekli rezervlere sahip. İfadelerini kullandı. Tüm siyasetçilerimize ve bağımsızlığımızı savunanlara teşekkür etmek istiyorum, diyen Zelenski Rus halkına da çağrıda bulundu. Zelenski, bugünden itibaren dünya tarihinden Rusya kötücül olarak anılacak. Rusya halkına da sesleniyorum. Rusya halkının da bir seçim şansı var, Rusya'daki herkes dışarı çıkıp bu savaşa karşı sesini yükseltebilir. Sesinizi Ruslar olarak yükseltebilirsiniz, dedi. Sevgili Ukrayna'nın güçlü vatandaşları, Rusya'da akrabaları bulunanlar, hepiniz harekete geçin, hepimizin harekete geçmesi gerekiyor, diyerek halkına tekrar teşekkür etti.